Firmamız, tarımsal ve bitkisel atıklardan elektrik ve organomineral granül gübre üretmek ve ülke ekonomisine katkı sağlamak amacıyla kurulmuştur. 6.637 megawatt saat ve 200 ton gün gübre kapasitesiyle Türkiye'nin en büyük entegre projelerinden bir tanesidir. Firmamız, ilçemiz sınırlarında bulunan büyükbaş hayvan atıkları, yumurta tavuğu atığı, mısır sılajı, soğan ve benzeri tarımsal atıkları ve mezba atıklarını bertaraf ederek ülkemize katma değer sağlamaktadır. Ülkemiz toprak yapısı göz önünde bulundurulduğu zaman organomineral gübrelerin geleceğimiz için değeri ve önemi kat kat artmaktadır. Gübre tesisimizde yüksek organik içeriği ve kalitesiyle ülkemiz topraklarını kimyasal gübreden, kuraklıktan kurtaracak gübre üretimi gerçekleşmektedir. Firmamız, Ar-Ge ve yatırımlarına devam ederek bölgeye katkılarını sürdürecektir. Bugüne kadar ve bundan sonraki süreçte emeği geçen ve geçecek olan bütün çevre gönüllerine teşekkür ederiz. SULOVA Biyogaz Enerji ve Gübre Anonim Şirketi.